Oyun maceralarının yepyeni bir bölümünde daha hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz üzere evvelki bölümde hiçbir değişiklik yok. Çünkü o, bu videonun onun üzerine çekiyorum. İlk önce bu arabayı buraya koymak istiyorum ki e, orada kaydı olsun. Ve de biraz adam dövmek istiyorum ki azıcık paramız olsun. Adam zıpladı lan. Tekme. Parası yokmuş. Her neyse bize şu. Bunun da parası yok duruyor. Şu gangster tipliğe gidin. Aslında yaşlı amca lan bu. Tam YouTube videocu tipi var. Kafamı atarım sana. Bir tekme. Hadi. O adam atar yaptı. Johnny Sins abimiz de kavgayı izliyor. Şu adamı dövelim de. Evet. kırk dolar parası varmış abimizin. Başka parası yok. Her neyse. Ee, ilerleyelim. O arabayı bana ver. Tamam, vermezsen de olur. Çılgın çocuk. Polis arabasını iyi yürüttük lan. Polis bakmadı bile. Şöyle bir drift atarak buradan dönelim. Aslında araba çalma, çalmama gerek yoktu ama video fazla uzardı zaten. İki adam döverek fazla zaman kaybettik. Ee, isterseniz e, şu ara videoları atlamam ama şimdi video kısa olsun diye hani geçiyorum. Haydi bakalım.
Calculating route.
Bunda ne vardı?
One hundred yards.
Lan lan lan. Copyright yiyeceğiz abi.
Build this mansion you tell me about?
Oh, funny guy.
Vay.
We're going to get money. In America, you need money to do anything. You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town.
Buradan dönelim.
Nightclubs, women, titties!
You can play, right?
Roman ağzına çıktı.
Disidobr uogo igri?
Ramazan Ramazan.
<laughs> I am the best. I kick all the asses that play me. They call me the janitor.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor? Neverovatno.
Funny. No, I'm the janitor because I always clean up.
Abi.
I always win. Get it?
Чистач наравно. I seriously hope your cards are better than your nicknames.
Only problem is I'm playing with some money I need to give to these Albanian scumbags.
Şuraya girip bekleyeceğiz arkadaşlar.
Niko, wait for me here while I go inside to clean up.
Ee, üçüncü bölümde Türkçe yüklemeye çalışırım. Şimdilik idare edin.
Shit, uh, I almost forgot. I'm giving you my old phone. My new number's in there.
Ee, az kalsın unutuyorum. Eski, eski telefonumu sana veriyorum. İçinde numaram var.
Call me if some Albanians show up in some shitty beige Willard. Those are the guys I owe money
Diyor. Hadi atla atla. Şimdi. Ee, radarın üstünde çıkan a, e, artı Roman işareti sana yeni telefon numarana, yani şu menü e, telefon numarasını, işte telefon numaraların saklandığı kitapçıkta e, yeni kişi eklendiğini gösterir. Mouse ile arabanın etrafına bak diyor. Diyor. Bakalım camlar açık ya da cam yok. Baktık. Evet. Roman arıyor. Bakalım.
It's so quiet out here, Roman. You winning? Molim te reći da.
Roman kazanıyor musun? Ee, açık olan telefonu şu aşağı tuşuyla e, kapatabilirmişiz. Dedim mi hatırlamıyorum ama e, ikinci oynayışımdı oyunu. Şimdi
Roman, it looks like your money-lending friends are here.
e, şimdi bu adamlar gelince Roman'ı aramamız lazım.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
to. Shit, I'm down.
You better get out of there.
All right, all right, I'm coming.
Tamam tamam geliyorum. Haydi açtık kapıyı, gel.
Shit, it was them. They must have been told I was here.
You cannot run from us forever, Mister Roman!
Please don't hurt the men after us, cousin. They hate me enough as it is. Get us back to the depot, quick!
Ben onları atlatırım baş. Ben onları atlatırım ya. Sen sakin ol.
Please proceed to directed route.
Atlama, atlatamam tamam. Belki de.
Calculating route.
C'ye basınca arkamız, arkamıza bakıyormuşuz.
All right, cousin, I lose them. Sada nije tako teško.
<laughs> Just like the old days, eh?
In the old days, we were dodging bombs, not loan sharks.
Just drive. Leave the funny comments to me.
Of, abi araba kullanmayı unutmuşum ya.
Turn right.
Şarkıyı da kapatalım.
Turn left.
Belki copyright falan yeriz. Hani.
In one hundred yards, turn right.
Abi şu G P S çok seviyorum ya. In one hundred yards.
Turn left.
Hey! Oh, they stopped following us.
Turn right, turn left.
Clearly they are too scared of what I could do to them. Do you think they saw me?
Haydi.
We're here. Oh, do you like your phone?
Yeni telefonunu sevdin mi?
Maybe one day you get a premium quality one like mine. Then you will have really made it.
Ee, yeni gün. Bir gün sana kendi telefonun kadar güzel bir şey alacağım
I can only wish.
See you later, cousin.
diyor. Sonra görüşürüz kuzen. Evet, e, it's your Kellen, it's your Kel. Çok güzel konuşuyorum. E, işte bir görevin daha sonuna geldik. Bye bye.